Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Orijinalin bu seneki A Y T denemelerinden güzel bir parabol sorusunu sizler için çözmeye çalışacağız. Canan oyuncak tüfek ile havaya top atışı yapıyor. Top tüfekten çıktığı anda herhangi bir saniyede topun üst zemine olan uzaklığını gösteren denklem F T ile verilmiş. T burada saniyeyi anlatıyor. Örneğin topun ikinci saniyede üst zemine olan uzaklığı F iki ile bulunuyormuş. Atılan top üst zemine düştüğü anda Canan diğer topu ateşliyor. İlk topun ikinci ve otuz dördüncü saniyelerde üst zemine olan uzaklıkları eşittir. Buna göre aşağıda verilen üç ifadeden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Aslında parabol soruları çözmüştük buna benzer. Diyelim ki arkadaşlar şurası bizim y ve x eksenlerimiz olsun. Ben şöyle herhangi bir parabol çizmiş olayım şu şekilde. Örneğin burada bizim simetri eksenimiz kaçta olsun? Mesela yedide olsun. Şurası üç gelmiş olsun. Burası da on bir olsun arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız köklerimizden birisi üç, birisi on bir. üç artı on bir, on dört. on dört bölü ikiden simetri eksenimiz yedi apsisli noktada arkadaşlar. Ee, şimdi bu bize neyi söylüyordu? Burada biz bazı yorumlar yapıyorduk aslında, tabii hepimizin de bildiği yorumlar belki ama hatırlatmış olalım. Mesela bakın burada simetri eksenimiz yedi. yediyi eşit uzaklıktaki noktaların görüntüleri de bize aynı görüntüyü vermiş oluyordu. Örneğin yedinin dört birim sağında on bir var. F on bir sıfıra eşit. yedinin dört birim solunda üç var. F üç sıfıra eşit. üç ile on birin toplamı on dört. on dört bölü iki bize simetri eksenimizi veriyor. Mesela yedinin iki birim sağında kaç var arkadaşlar? dokuz var. yedinin iki birim solunda beş var. beş ve dokuz yediye göre simetrik noktalar oldukları için arkadaşlar bunların görüntüleri birbirine eşit oluyor. Yani aslında biz burada F beşin neye eşit olduğunu biliyoruz? F dokuza. Dikkat edin beş ile dokuzun toplamı da on dört yapıyor. Yani kökler toplamına eşit geliyor. Örneğin yedinin on birim solunda ne var arkadaşlar? Eksi üç apsisli noktamız var. on birim sağında da on yedi apsisli noktamız var. Biz burada F on yedi ile F eksi üçün birbirine ne geleceğini söyleyebiliriz? Eşit geleceğini söyleyebiliriz. Çünkü bunlar da yediye göre simetriktir. Bakın on yedi ile eksi üçü toplayınca da on dört yapar. Yine bize kökler toplamını vermiş olur arkadaşlar. Bu aslında e, parabol üzerine yapılabilecek güzel yorum sorularında kullandığımız bir durum. Mesela burada demiş ki bakın ilk topun ikinci ve otuz dördüncü saniyelerde üst zemine olan uzaklıkları eşittir demiş. Yani bence şöyle düşünmüş. E, topumuz buradan ateşleniyor. Yani biz sanki şurayı x ekseni gibi düşünürsek, şuradan bir yerden de y ekseni geçiyor olsun. Sanki şurası bizim birinci kökümüzü temsil ediyor. Topun düştüğü yer de ikinci kökümüzü temsil ediyor gibi düşünebiliriz. Bunların tam ortasında da arkadaşlar simetri eksenimizin olduğunu düşünebiliriz. İkinci ve otuz dördüncü saniyelerde üst zemine olan uzaklıklar eşitse arkadaşlar aslında burada biz ne demiş oluruz? F iki eşittir F otuz dört demiş oluruz. Aynı şuradaki mantıkla düşünürsek bir parabolde F iki F otuz dörde eşitse iki artı otuz dörtten kaça ulaşırız? otuz altıya. Demek ki bu parabolde kökler toplamında biz otuz altı olduğunu söyleyebiliriz. Simetri eksenimizin de otuz altı bölü ikiden on sekiz apsisli noktada olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani biz burada y ekseni ve x ekseni şöyle yerleştirsek, e, köklerimizden birisini buraya alsak, bir diğerine düştüğü yer olarak alsak, bu ikisinin tam ortasında x eşittir on sekiz doğrusunun geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada bakın iki ve otuz dördün görüntüleri eşitmiş. Örneğin iki ve otuz dördün görüntüleri eşit, kökler toplamı otuz altı. Bu bize şunu söyler.
F dört de F otuz ikiye eşittir. Yani dördüncü saniyede yere olan uzaklıkla otuz ikinci saniyede yere olan uzaklığında yine birbirine eşit olması gerekir gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım birinci topun üst zemine olan uzaklığı on sekizinci saniyede en fazladır. Tam da bizim söylediğimizi söyledi. on sekizinci saniye yani x eşittir on sekiz apsisi nokta bize kolları aşağı doğru olan bu parabolde maksimum noktayı verecektir. Dolayısıyla topumuz on sekizinci saniyede yani kökler toplamının tam yarısında tam tepe noktamızda maksimum değere ulaşacaktır. Topumuzun üst zemine olan uzaklığının on sekizinci saniyede maksimum olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. onuncu saniyede topun üst zemine olan uzaklığı yirmi yedinci saniyedeki uzaklığından daha fazladır. Şimdi şunu düşünelim. Bizim simetri eksenimiz on sekizde. Kolları aşağı doğru olan bir parabolümüz var. on sekize daha uzak olan noktada görüntümüz daha küçük olacaktır. Şimdi on sekizin ona uzaklığına bakarsak arkadaşlar sekiz birim gelmiş olur. on sekizin yirmi yediye uzaklığına bakarsak dokuz birim gelmiş olur. Bakın yirmi yedi dokuz birim uzakta, on sekiz birim uzakta. Dediğim gibi daha uzakta olan daha aşağıda bir görüntü verecektir. Dolayısıyla burada yirmi yedinin görüntüsü onun görüntüsünden küçük gelecektir. Yani F yirmi yedi küçüktür, F on gelir. Çünkü on sekizin yirmi yediye uzaklığı dokuz birim ama on sekizin ona uzaklığı sekiz birimdir arkadaşlar. Tepe noktasına daha yakın olanın görüntüsü daha büyük olur. on daha yakın olduğu için yirmi yedinin görüntüsü daha küçüktür. Ne demiş bize? onuncu saniyede topun üst zemine olan uzaklığı yani F on demiş. F yirmi yediden büyüktür demiş. Tam olarak bizim söylediğimizi söylemiş oldu. Yani bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. sekseninci saniyede üçüncü topun en yüksek noktaya ulaşmasına on saniye vardır demiş. Şimdi topumuz on sekizinci saniyede en yüksek seviyeye ulaşıyorsa o zaten sıfırıncı saniyede de ateşlenmiş gibi düşündük. otuz altıncı saniyede düşmüş olacaktır. O zaman ilk atışımız topumuz atıldığı andan itibaren otuz altı saniye sonra topumuz düştü. Diğerini de ikinci atışa geçtik hemen. otuz altı, bir otuz altı, otuz altı saniye daha geçmiş oldu. Kaç saniye geçti yani arkadaşlar? yetmiş iki saniye geçmiş oldu. yetmiş iki saniye geçince üçüncü topumuzu fırlattık. Üçüncü topumuz da yine on sekiz saniyede en tepe noktaya ulaşıyor. Çünkü hep aynı şekilde atıyor. E, şimdi diyor ki bize sekseninci saniyede maksimum seviyeye ulaşmasına on saniye vardır. on sekizinci saniyede maksimum seviyeye ulaşacak. yetmiş ikinci saniyede üçüncü topumuzu attık. yetmiş ikiden seksene sekiz saniye geçti. E, maksimum seviyeye on sekizinci saniyede ulaşacağız. sekizden on sekize kaç var? on var. Demek ki maksimum seviyeye ulaşmamıza daha on saniye vardır. Üçüncü ifademiz de doğru olur arkadaşlar. Demek ki verilen ifadelerden üçü birden doğru gelir. Hepsinin doğru olduğunu söylemiş oluruz. Arkadaşlar bence güzel parabolü anlama adına farklı bir soru. Umarım çözümümüzde açıklayıcı olmuştur.